Merhaba herkese. 2020 TYT sınavı geride kaldı bugün itibariyle. Hepinize geçmiş olsun. Yarın daha önemli bir sınavla karşı karşıyasınız. Ancak kimya sorularına usulen birazcık da olsa bir bakalım. Şöyle hatırladığımız şekilde yapalım istiyorum. Bir tane soru şu şekildeydi arkadaşlar. Aşağıdaki kimyasal türlerden hangisinin bağ türü doğru verilmiştir deniliyordu. Ve grafit verilmişti A şıkkında ve kendisinin metalik bağda olduğu söylenmişti. B şıkkında kalsiyum florür verilerek iyonik etkileşim yazılmıştı. C'de su molekülü verilmiş, metalik bağ türü yazılmış. Denizli'de ise sodyum verilmişti ve kovalent bağ türü ifadesi vardı. Edirne şıkkında ise hidrojen florür ve kendisine de iyonik bağ şeklinde ifade konulmuştu. Hangisi doğrudur arkadaşlar? Tabii ki iyonik bağ olacak. Ametal ve metalin bir arada bulunduğu bağ türü iyonik olarak ifade edilecekti. Bu birinci olarak yazacağımız soru. Şimdi ikinci soruya geçelim. Daha doğrusu diğer soruya. İkinci soruda arkadaşlar 100 gram suyun içerisinde en fazla bakın 34 gram sodyum klorürün çözündüğünden bahsediyorlardı. Yani ancak bu şekilde doygun çözeltiye ulaşacaktı. Ve bize şöyle öncüller verilmiş. Aynı miktar 100 gram suyun içerisine 20 gram sodyum klorür, yine 100 gram suyun içerisine 34 gram sodyum klorür ve diğer şıkta da 100 gram suyun içerisine 40 gram sodyum klorür eklenmişti arkadaşlar. Şöyle yapalım. X, Y ve Z şeklinde. Bu bizim doymamış çözeltimizdi arkadaşlar. Olacak. Neden? Çünkü en fazla 34 gram çözünüyorsa 20 gram onu doymamış hale getirecek. Burada şöyle bir nüans var. Doymuş çözeltidir. Evet, ama buradaki çözeltiye 40 gram attığınız anda siz 34 gram zaten çözünecektir. 6 gramı dibe çöker arkadaşlar. Çöken ise çözeltiye dahil değildir. Yani buradaki akıbeti bu ikisinin aslında aynı olacak. Dolayısıyla eğer ki bir doymuş doymamış üzerinden donma sorusunu yapıyorduk. Pardon, donmaya başlama sıcaklığından bahsediyordu. Donmaya başlama sıcaklığını kıyas edecektik. X büyüktür, Y ve Z de birbirine eşittir şıkkı olacaktı. Evet, diğer soruya bakarsak. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuzda da arkadaşlar şöyleydi. Hidrojen klorür ve nitrik asit olan karışımlar bilinmekteymiş. Birinin hidrojen klorür olduğu biliniyor. Diğerinin ise nitrik asit olduğu bilinmekteymiş. Bunlara bir etiket konulmak istiyor ve bize diyor ki hangisini yapmak en uygundur? Hangisi yapılmalı?
Hangisi yapılmalı denildiği anda arkadaşlar şıklardan biri şuydu. Çinko klorür ile etkileşime bakmaktı. İkisi de etkileşir arkadaşlar. Şöyle yaparsak eğer hidrojen klorür, nitrik asit diyelim. İkisi de etkileşirdi. B şıkkına bakalım. Sodyum hidroksit ile meydana gelecek olan etkileşime bakalım. Nötrleşme etkileşiminden bahsediyorduk. İkisi de etkileşir arkadaşlar. C şıkkında pH değerlerine bakalım. pH değerlerine bakalım ama burada standart çözelti eğer birer molarite alınmışsa yine aynı çıkacak pH. Dolayısıyla eşit derişimlerde eşit pH'la olacağı için sağlıklı bir sonuç vermeyecek. Edirne şıkkında ise bakır ile olan etkileşimine bakacaktık. Buraya geleceğiz. Edirne şıkkı var bir de arkadaşlar. Kalsiyum karbonat ile olan etkileşimine bakacaktık. Şöyle kalem rengimizi bir değiştirelim. Arkadaşlar bu bir baz, daha doğrusu bazik bir tuz. Dolayısıyla bunun yapmış olduğu etkileşim ikisinde de aynı sonucu verecek asit baz etkileşimine binaen. Ancak şurada bakır ile olan etkileşimde hidrojen klorür bakır ile etkileşim vermez. Nitrik asit verir. Çünkü bakır yarı soy metal sınıfındadır arkadaşlar. Dolayısıyla biz ancak bakırla etkileşimi sonucunda doğru sonuca ulaşabiliriz diyeceğiz. Evet, devam edelim. Bir sayfa daha. 3, 4. soru gibi olsun. Şöyle bir etiket soruldu arkadaşlar. Alev işareti vardı. Bir de balık, işte tipik çevreye zararlı işareti vardı. Verilen güvenlik işaretinin hangisi hangi şekilde adlandırılıyordu? Alev arkadaşlar burada yanıcı ve diğeri de zararlı, çevreye zararlı olacaktı. Doğru cevap. Evet, diğer soruya bakıyoruz. Biraz çirkin bir yazıyla. Diğer soru arkadaşlar şuydu. 1 mol sülfürik asit ile 2 mol potasyum hidroksit içeren çözelti karıştırılıyor. Hemen bir bakalım, hidrojen mollerinden ve hidroksil mollerinden gidecektiniz. 1 çarpı 2'den 2 mol ve kendisi de zaten burada 2 mol hidroksit barındıracaktı. Ne olur arkadaşlar burada? A şıkkı nötrleşme olur diyordu. Evet, çok güzel olur. Nötrleşme tepkimesi olur. B şıkkında hidrojen gazı çıkar diyordu. Arkadaşlar bu ikisi bir arada bulunduğu anda hidrojen gazı değil, su oluşumu meydana gelecek. Tuz ve su. C şıkkında 1 mol potasyum hidroksit tepkimeye girmez diyordu. Girmeden kalır diyordu ki bu da doğru değil. D şıkkı 1 mol su oluşur diyordu. 2 mole karşılık 2 mol olduğu için 2 mol su olduğunu ifade edeceğiz birazdan. 2 mol potasyum sülfat oluşur diyordu tuz olarak. Şöyle ifade edelim o zaman. Şimdi arkadaşlar burada tepkimeyi yazarsak eğer sülfürik asit artı potasyum hidroksit ne çıkar? K2SO4 tuzu ve H2O çıkması gerekiyor. Ancak bu tepkimeyi 2 ile çarpmam gerekiyor. Dolayısıyla da bunu da 2 ile çarpmam gerekiyor.
Burada herhalde bir hata vardı. Hangisi doğru olur? Direkt Adana şıkkı olacaktı. Nötrleşme tepkimesi olur olacaktı. Hidrojen gazı çıkmaz arkadaşlar. 1 molle tepkimeye girmez. 2 mol gerekiyor. Buradan 2 mol var. Burada 1 mol var. Şurayı sanırım yanlış hatırlamış oldum ben. Tam emin değilim o sorudan. Dolayısıyla burada cevap Adana olacaktı. Fazla uzatmazsak eğer bu şekilde. Diğer sorumuz 6. soru. Şöyle bir elektron katman dizilimi verilmiş. Evet ve dış yörüngede de şöyle vardı. Bir elektron, bir elektron. Şimdi burada diyordu ki arkadaşlar katman dizilimi verilen elementle ilgili hangisi doğrudur? Bir bakalım. 2, 8, 2 dediğimiz sisteme bakarsak 3. periyot 2A grubunda bir metal görmekteyiz. Şıkları hatırlarsak eğer arkadaşlar A şıkkı bileşik oluştururken elektron verir şeklindeydi. B şıkkı yarı metal şeklindeydi. Hayır, 2A grubu 3. periyot olduğu için de içimiz rahat olsun. Hani bu 3. periyot 2A grubunda kim var? Beymen, şöyle Beymen mağazasında işte Canan'a sarılınca diyelim. Bu zaten ikinci periyot, bu da üçüncü periyot. Magnezyum var. Berilyumla ilgili biliyorsunuz hani gelgitler var bu konuda. Yarı metal sınıfına alıyorlar. Amfoter sınıfına alıp çıkartıyorlar. Ancak burada magnezyumla ilgili bir sözümüz olmadığı için ben B şıkkını direkt eleyeceğim. C şıkkına bakalım. Atom No 14 denilmiş ki biz burada 12 olduğunu görüyoruz toplam olarak eledik. D şıkkına bakalım arkadaşlar. 3A grubundadır diyor. Hayır, son yörüngesinde 2 elektron olduğu için 2A grubundadır. İkinci periyottadır demiş. Hayır, bakın 3 katman var. Bunu görebilirsiniz. Dolayısıyla bu da doğru değil. Bileşik elektron verir. Evet, metal olduğu için elektron vererek bileşik yapacak. 7. ve son soru olarak neyi yapalım? Viskozite sorusu vardı. 25 santigrat derecede metanol 0,5 şeklinde bir viskozite verilmişti. Su 0,8, etanol 1,074 neyse. Evet, burada arkadaşlar viskozitelerine bir bakalım. Viskozitesi en yüksek olanı ben şöyle bir yazayım. Viskozitesi yani akmaya karşı gösterdiği direnç etanolün en fazla, yazamadım. Etanol en fazla, sonrasında su, sonrasında ise metanol olacak. O zaman arkadaşlar bize birinci öncülde diyordu ki akmaya karşı gösterdiği direnç yani viskozite en fazla hangisindedir? Tabii ki etanoldeydi. İkinci öncülde şöyle Roman rakamıyla verelim hatta. Birinci öncülde buydu. Akmaya karşı en yüksek olan yani viskozitesi en yüksek olan soruluyordu.
Etanol. İkinci öncülde arkadaşlar moleküller arası çekim kuvveti soruluyordu. Moleküller arası çekim kuvveti. Bu viskozite ile bağdaştıracağımız bir şey. Çünkü viskozitesi kimin büyükse kaynama noktası o kadar büyüktür. Moleküller arası çekim etkisi en fazla hangisindedir? En fazla metanolde diyordu. Ancak bu öncülümüz yanlış olacak. Çünkü en fazla kimde arkadaşlar? Etanolde. Şöyle yazalım, etanol. Üçüncü öncül ise 15 santigrat dereceye düşürülürse viskozite artar diyordu. Yani akmaya karşı gösterilen direnç artar. Evet, sıcaklıkla artan bir mevzudur viskozite. Daha doğrusu sıcaklıkla düşen bir mevzudur arkadaşlar. Sıcaklık düşünce de artacak olan bir mevzu. Doğru şıklarımız 1 ve 3. öncülümüz olacak diyoruz. Hepinize geçmiş olsun. Yarınki sınav 28 Haziran sabahı yapılacak AYT sınavı çok daha mühim. Moral bozmadan o sınava adapte olmanız gerekiyor. Ancak merak edenler için böyle kısa bir geçiş videosu olsun dedik.